Merhaba arkadaşlar, coğrafya dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu Türkiye'de iklim tipleri. Dilerseniz vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Türkiye mutlak konumu nedeniyle Akdeniz iklim kuşağında yer almaktadır. Buna karşılık Türkiye'de yükselti, dağların uzanış yönü, denize uzaklık gibi nedenlerle farklı iklimler görülmektedir. Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi, Step iklimi ve sert karasal iklim ülkemizde görülen başlıca iklim tipleridir. Aşağıdaki Türkiye haritasında renklendirilerek belirtilen alanlara baktığımızda sevgili arkadaşlar, karasal iklimin denizden uzak iç kesimlerde görüldüğünü, sert karasal iklimin özellikle ülkemizin kuzeydoğu kesiminde hem karasallık hem de yükseltinin etkisiyle görüldüğünü, Akdeniz ikliminin güney kıyılarımızda başta Akdeniz olmak üzere hem Akdeniz, hem Ege hem de Marmara kıyılarında etkili olduğunu, Karadeniz ikliminin ise kuzey yani Karadeniz kıyılarında görüldüğünü görüyoruz sevgili arkadaşlar. Dilerseniz Karadeniz iklimiyle dersimizi hızlandıralım. Karadeniz iklimi. Yazlar serin, kışlar ılık geçer. Her mevsim yağış görülmektedir. Temmuz ayında sıcaklık 22-23 derece arasında değişmektedir. Ocak ayında sıcaklık 4-7 arasında değişir. Nem miktarı fazla olduğu için sıcaklık farkı azdır. Bitki örtüsü ormandır. Yükseklerde çayırlara rastlanmaktadır. Görüldüğü yerlere baktığımızda ise sevgili arkadaşlar, Karadeniz bölgesi kıyıları, Marmara bölgesinin kuzey kıyıları sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda aşağıdaki tabloda X ve Y merkezlerinin doğal özellikleri verilmiştir. Buna göre özellikleri verilen merkezler haritada numaralandırılarak gösterilen bölgelerin hangilerinde yer almaktadır deniyor. Sevgili arkadaşlar, tabloda X ve Y merkezinin özelliklerini tek tek ele alalım. Ardından Türkiye haritasında numaralandırılarak verilenlerden hangisinde yer aldığını bulmaya çalışalım. Öncelikle X yöresi her mevsimin yağışlı olduğu bir iklimde yer alıyor. Sevgili arkadaşlar, ülkemizde her mevsim yağış alan iklimimiz Karadeniz iklimidir. O halde haritada numaralandırılarak belirtilenler içerisinde 2 numaranın Karadeniz kıyısında yer aldığını görüyoruz. Bu sebepten dolayı doğal özellik olarak her mevsim yağışlı olan X merkezidir sevgili arkadaşlar. Zengin su kaynaklarına sahiptir ve ayrıca Doğu Karadeniz dağlık ve engebeli bir yapıya sahiptir. Bu anlamda X 2 numarada yer almaktadır. Gelelim Y yöresine.
İlkbahar mevsimi yağışlı geçmekte. Su kaynakları fakir, yer şekilleri sade ve düz. Sevgili arkadaşlar, ülkemizde ilkbahar mevsiminin yağışlı geçtiği iklim tipi step iklimidir. Step iklimi ise denizden uzak, karasal iç kesimlerde görülen iklim tipidir. Ve haritamızda numaralandırılarak belirtilenlere baktığımızda 4 numaranın denizden uzak, karasal ve iç kesimlerde görüldüğünü ve step ikliminin görüldüğü sahada yer aldığını görüyoruz. Bu sebepten dolayı konveksiyonel yağışların etkili olduğu, ilkbahar mevsiminin yağışlı geçtiği, su kaynaklarının fakir ve yer şekillerinin sade ve düz yapılı olduğunu görüyoruz. Bu sebepten dolayı 4 numara ise Y yöresinin bulunduğu alandır. 1 ve 3 numaraya baktığımızda ise hem 1 hem de 3 Ege kıyısında yer almaktadır ve Ege kıyısında Akdeniz iklimi etkili olmakta. Her mevsim yağışlı değil, kış dönemi yağışlıdır. Su kaynakları bakımından zengindir. Yer şekilleri bakımından kıyı kesimi düzdür sevgili arkadaşlar. Doğru eşleştirmenin X2, Y4 olduğunu görüyoruz. Ve sevgili arkadaşlar X merkezi 2, Y merkezi ise 4 eşleştirmesi A seçeneğinde bir arada verilmiştir. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz A'dır. Evet sevgili arkadaşlar, Karadeniz ikliminde yağışın mevsimlere göre dağılışını ele alacak olursak eğer, en fazla yağış sonbahar mevsiminde düşerken en az yağış ilkbahar mevsiminde düşmektedir. Yıllık yağış miktarı dağların uzanışı ve yükselti değerlerine göre yöreler arasında değişiklik gösterir. Yıllık yağış miktarı 700 mm ile 2300 mm arasında değişmektedir. Yağışların oluşum biçimi yamaç yağışları şeklindedir. En fazla yağışı Rize ve çevresi almaktadır. Akdeniz iklimine gelecek olursak sevgili arkadaşlar. Akdeniz, Ege ve Marmara Denizi kıyılarıyla Güneydoğu Anadolu bölgesinin batısında görülmektedir. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçmektedir. Temmuz ayı sıcaklık ortalaması 26-28 derece arasında görülmektedir. Ocak ayı sıcaklık ortalaması ise 6-10 derece arasında değişmektedir. Bitki örtüsü kızılçam ormanlarıdır. Kızılçam ormanlarının tahrip edildiği alanlarda maki ve garik adı verilen çalı türleri, yani doğal bitki türleri görülmektedir sevgili arkadaşlar.
Sorumuza dönecek olursak, yukarıdaki birinci haritada renklendirilerek gösterilen bölgelerde görülen büyük iklim tipi, ikinci haritada numaralandırılmış bölgelerden hangisinde görülür deniyor. Sevgili arkadaşlar, birinci harita dünyada dağılışı gösterilen bir iklim tipini, ikinci harita Türkiye'de dağılışı gösterilen bir iklim tipini ifade ediyor. O halde birinci haritada dağılışı gösterilen iklim tipine baktığımızda Akdeniz kıyılarında, Kaliforniya kıyılarında, Şili kıyılarında, Güney Afrika Cumhuriyeti kıyılarında, Avustralya'nın güneybatı ve güneydoğu kıyılarında görülmekte. Dünyada dağılışı gösterilen bu iklim tipimiz Akdeniz iklimidir. Şimdi gelin hep birlikte ikinci harita, yani ülkemizin neresinde görülmektedir hep birlikte ele alalım. Sevgili arkadaşlar, 5 numarayla gösterilen bölge ile 2 numarayla gösterilen ve 3 numarayla gösterilen bu alanlar denizden uzak, karasallığın etkili olduğu step iklimidir. Bu sebepten dolayı Akdeniz iklimi değildir sevgili arkadaşlar. 4 numaralı alana baktığımızda ise Karadeniz kıyısında yer aldığını görüyoruz ve bu alanda ise her mevsim yağışlı Karadeniz iklimi görülmektedir. Ancak 1 numaraya baktığımızda sevgili arkadaşlar bu alanın Akdeniz kıyısı olduğunu ve Akdeniz kıyısında bakınız bu Taşeli platosunun bulunduğu bir alandır. Taşeli platosunda ise yani Alanya Mersin arası Akdeniz ikliminin görüldüğü bir alandır. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz A1 olacaktı sevgili arkadaşlar. Akdeniz ikliminde yağışın mevsimlere göre dağılışına gelecek olursak eğer, en fazla yağış kış mevsiminde düşerken en az yağış yaz mevsiminde düşmektedir. Kış mevsimindeki yağışlar cephesel kökenlidir. Yaz kuraklığı belirgindir. Yıllık yağış miktarı 600 mm ile 1200 mm arasında değişmektedir. Gelelim step iklimine. İç kesimlerde görülür. Erzurum, Kars, Ardahan hariç. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer. Temmuz ayı sıcaklık ortalaması 24-33 derece arasında değişmektedir. Ocak ayı sıcaklık ortalaması 0-1 derece arasında değişir. Kış mevsiminde don olayları görülürken yaz mevsiminde kuraklık egemendir. Bozkır doğal bitki örtüsünü oluşturmaktadır sevgili arkadaşlar.
Yağışın mevsimlere göre dağılışına bakacak olursak eğer, en fazla yağış ilkbahar mevsiminde düşerken en az yağış yaz mevsiminde düşer. Yıllık yağış miktarı 300 ile 600 mm arasında değişmektedir. İlkbahar yağışları konveksiyonel kökenlidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda kartlarda verilen merkezlerden hangisinin en yağışlı mevsimi yanlış eşleştirilmiştir deniyor. Şimdi gelin hep birlikte numaralandırılarak belirtilen merkezlerin en yağışlı mevsimlerle eşleştirmesini tek tek ele alalım. Bir numarada Trabzon. Arkadaşlar, Trabzon Karadeniz kıyısında yer almaktadır ve görülen iklim tipi Karadeniz iklimidir. Karadeniz ikliminin en yağışlı mevsimi ise sonbahar dönemidir. Doğru olarak verilmiştir. 2 numaraya baktığımızda Kayseri ilimizi görüyoruz. Kayseri ili karasal iklim, bir diğer adıyla step ikliminin görüldüğü bir alandır. İç kesimde yer aldığı için yağış azlığından dolayı sevgili arkadaşlar kurak bir iklimdir ve en fazla yağışını konveksiyonel yağışların arttığı ilkbahar döneminde görmektedir. Ancak burada kış mevsimi yanlış verilmiştir sevgili arkadaşlar. 3 numaraya baktığımızda Antalya. Bildiğiniz gibi Antalya Akdeniz kıyısında yer alır ve Akdeniz kıyısında cephesel yağışların da çok yoğun görüldüğü kış dönemi en fazla yağış aldığı dönemdir. Doğru eşleştirilmiştir. Gelelim 4 numaraya. Erzurum bildiğiniz gibi ülkemizin kuzeydoğu kesiminde karasallık oldukça fazladır. Karasallık yükseltinin de artması nedeniyle sert karasala dönüşmüştür. Sıcaklığın arttığı dönem bahar döneminden gecikmeli bir şekilde yaz dönemine kadar sarktığı için buradaki konveksiyonel yağışlar ilkbahar döneminde değil yaz dönemine kaymıştır ve böylelikle en fazla yağışını yaz döneminde alır. Bu da doğru bir ifade. Gelelim 5 numaraya. 5 numarada Çanakkale ilimiz verilmiş. Sevgili arkadaşlar, Çanakkale ilimiz Akdeniz ikliminin görüldüğü bir saha içerisinde yer almaktadır ve bu sebepten dolayı en fazla yağışını kış döneminde alır. Burası da doğru bir eşleştirmedir. Az önce de belirttiğim gibi Kayseri kış değil ilkbahar olacaktı. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz B2'dir. Gelelim sert karasal iklim tipimize. Yazlar kısa ve serin, kışlar çok soğuk ve uzun sürer. Temmuz ayı sıcaklık ortalaması 17-19 civarındadır. Ocak ayı sıcaklık ortalaması -5 santigrat derecenin altına kadar düşer. Yıllık sıcaklık farkı fazladır. Bitki örtüsü çayırlardır. Yer yer iğne yapraklı ağaçlara da rastlanmaktadır.
Görüldüğü yerlerse özellikle Erzurum, Kars ve Ardahan yörelerinde görülmektedir. Daha güneye indiğimizde Hakkari yöresinde de yine bu yüksek alanlarda sert karasal iklim görülür. Yağışın mevsimlere göre dağılışına bakacak olursak, en fazla yağış yazın düşerken en az yağış kış mevsiminde düşmektedir. Yıllık yağış miktarı 400 mm ile 600 mm arasında değişir. Yaz yağışları konveksiyonel yağışlar şeklindedir. 5-6 ay kar yerde kalmaktadır sevgili arkadaşlar. Sorumuza dönecek olursak, yukarıda verilen özelliklerden kaç tanesi Akdeniz iklimine aittir deniyor. Şimdi gelin hep birlikte yukarıda verilen özellikleri tek tek ele alalım. Sıcaklık ortalamalarının en düşük olduğu iklim tipidir deniyor. Arkadaşlar, sıcaklık ortalamalarının en düşük olduğu iklim tipi sert karasal iklim tipidir. Akdeniz iklim tipi değildir. O yüzden birinci bilgimiz doğru değil. İkinci bilgimize bakalım. Cephe yağışlarının en sık görüldüğü iklim tipidir. Doğru bir bilgi. Çünkü Akdeniz ikliminde yağışların en yoğun olduğu kış döneminde sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşma dönemi kış dönemine denk gelir ve böylelikle yağışlar kış döneminde cephesel kökenli olmaktadır ve cephesel yağışların en sık görüldüğü iklim tipi ifadesi doğrudur. Yıllık bulutluluk oranının en fazla olduğu iklim tipi Akdeniz iklim tipi değildir sevgili arkadaşlar. Karadeniz iklim tipidir. Bu bilgi de yanlış. Don olayı görülme olasılığı en düşük olan iklim tipidir. Bu ifade de Akdeniz iklimi için doğrudur. Çünkü Akdeniz iklim tipi kış sıcaklık ortalamalarının en yüksek olduğu iklim tipidir. Bu sebepten dolayı don olayı görülme olasılığı en düşük bilgisi doğrudur. Yıllık yağış miktarının en az olduğu iklim tipi. Arkadaşlar, yıllık yağış miktarının ülkemizde en az olduğu iklim tipi Akdeniz iklimi değil, Step iklimidir. Bu bilgi de yanlış bir bilgidir. Bize kaç tanesi Akdeniz iklimine aittir dediği için iki tane bilgi Akdeniz iklimine aittir. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz B2 olacaktı sevgili arkadaşlar.